Muğla Büyükşehir Belediyesi Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı kutlamaları kapsamında bu yıl yedincisini düzenlediği Geleneksel Cumhuriyet Kupası Mix Tenis Turnuvası'yla tenis severleri bir araya getirdi. Vatandaşları sağlıklı yaşama teşvik etmek, spor yapma alışkanlığını güçlendirmek ve sosyal kaynaşmayı artırmak amacıyla düzenlenen turnuva, Dalaman'da Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne ait tenis kortlarında gerçekleştirildi. Muğla'nın Menteşe, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Fethiye ve Seydikemer ilçelerinden gelen toplam otuz iki tenis sever, Cumhuriyet coşkusunu kortlara taşıdı. Kadın ve erkeklerden oluşan on altı karışık çift, dostluk ve fair play ruhu içinde mücadele ederek sporu, dayanışmayı ve kutlama heyecanını bir arada yaşadı. Turnuva sonunda Bensu Berkant Terden çifti birincilik, Selin Timuçin Aydın çifti ikincilik, Gürcan Fulden çifti ise üçüncülük elde etti. Katılımcılar Cumhuriyet'in coşkusunu sporla birleştirerek dayanışma içinde kutladı. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nde tenis antrenörü Mutlu Yalçıner şöyle söyledi.
Muğla'nın her ilçesinden katılım var. Asıl amacımız burada insanları birleştirmek, sosyalleştirmek. Ahmet Başkanımızla beraber daha da iyiye gidiyoruz. Açılan spor salonları, spor tesisleri daha da büyüyoruz. Bundan dolayı da Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederiz.